Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle noktalama işaretleri kısa videolar serisinin birincisiyle birlikte olacağız. Konumuz nokta işareti arkadaşlar. Bu işaret bizim noktalama işaretleri sorularında en büyük yardımcımız. Çünkü bu işaretin kullanılacağı yerler çok net, kuralları çok kesin arkadaşlar. O yüzden dikkatlice dinleyin. Evet. Birinci kuralımız nokta cümlenin sonuna konur. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Şurada olduğu gibi bakın, Türk Dil Kurumu bin dokuz yüz otuz iki yılında kurulmuştur. İkinci örneğimizde saatler geçtikçe yollara daha mahzun bir ıssızlık çöküyordu örneklerinde olduğu gibi. Evet, ikinci kuralımız bazı kısaltmaların sonuna konur kuralı. Albay, doktor, yardımcı doçent gibi kısaltmaların sonuna konuluyor görüyorsunuz. Profesör, cadde, sayfa, sıfat ve benzeri Almanca ve İngilizce gibi kısaltmaların sonuna da konuluyor. Ama ben burada şunu hatırlatmak istiyorum sizlere. Yazım kuralları videomda da söylemiştim arkadaşlar ben bunu. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda Türkiye Cumhuriyeti'nin T C'si ile Türkçenin kısaltması olan T haricinde nokta kullanılmıyordu. Küçük harflerle yapılan kısaltmalarda ise ölçü ve tartı birimlerinde nokta kullanılmıyordu ama diğerlerinde kullanılıyordu. Burada zaten bu örneklere uygun olduğunu görüyoruz arkadaşlar bu kuralın. Pekala. Devam edelim. Üçüncü kuralımız sayılardan sonra sıra bildirmek için konulur. İşte üçüncü, on beşinci, ikinci Mehmet, işte on dördüncü Louis örneklerinde olduğu gibi arkadaşlar. Dördüncü kuralımızda arka arkaya sıralandıkları için virgülle veya çizgiyle ayrılan rakamlardan yalnızca sonuncu rakamdan sonra konulur diyor. Burada demek istediği şu: üçüncü, dördüncü, yedinci demenize gerek yok diyor. üç, dört ve yedinci maddeler demeniz gerek, yeterlidir diyor. Burada işte on ikinci ve on dördüncü yüzyıllar demenize gerek yok. on iki ve on dördüncü yüzyıllar demeniz ve sadece birinin sonuna koymanız yeterlidir diyor gençler. Beşinci kuralımız bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra konulur diyor. Yani siz bir yazı yazarken, başlık oluştururken arkadaşlar maddeleri oluşturduğunuzda bir, iki, A, B, C diye maddeler oluştururken onların sonuna koyabilirsiniz diyor kuralımız. Peki altıncı kuralımız tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konulur. Burada yirmi dokuz beş bin dört yüz elli üç, yirmi dokuz on bin dokuz yüz yirmi üç örneklerinde olduğu gibi. Burada, bu arada ben yazım kurallarında anlatmıştım. Burada Roman rakamı kullanılmış bakın. Roman rakamları tarih yazımlarında sadece ayların yazımında kullanılabilir. Bunu yazım kuralları videomda görebilirsiniz. E, günün ya da yılın yazımında kullanılamaz arkadaşlar. Bir şey daha. Burada nokta yerine eğik çizgi de kullanılabilir. Onu da eğik çizgiyi anlattığımız kısa videomuzda göstereceğim tekrar. Peki burada bir notumuz var.
Tarihlerde ay adları yazıyla da yazılabilir. Bu durumda ay adlarından önce ve sonra nokta kullanılmaz diyor. Zaten bu tür kullanımlarda hiçbirimiz noktayı kullanmayacağızdır. Arkadaşlar zaten kullanılırsa dikkatimizi çeker. Peki yedinci kuralımız saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konulur. Arkadaşlar bunu ben önemsiyorum. Çünkü bizim toplumumuzda genellikle bu ikisi arasında iki nokta bulunması gerektiğini düşünenler var. Bu kuralı unutmayalım. Burada iki nokta değil nokta kullanılır gençler. Sekizinci kuralımız kitap, dergi ve benzerinin künyelerinin sonuna konulur diyor. Agah Sırrı Levent, Türk diline, Türk dilinde gelişme ve sadeleşme evreleri, Türk Dil Kurumu Yayınları, Ankara bin dokuz yüz altmış. Şunu anlatıyor arkadaşlar. Burada künye bittikten sonra nokta koyabilirsiniz diyor. Dokuzuncu kuralımız dört ve dörtten çok rakamlı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve araya nokta konulur diyor. Burada bakın bin yazarken sondan ayırıyoruz. bir, iki, üç ve buraya nokta koyuyoruz. üç yüz yirmi altı bin yüz doksan yedi yazarken sondan ayırıp gene üç tanesini geçtikten sonra araya nokta koyuyoruz. Burada da kırk dokuz milyon yedi yüz elli bin sekiz yüz on iki yazarken üçerli sayıp araya nokta koyuyoruz. Sayı, e, sayış şeklimiz ise sondan başlayarak olmalı gençler. onuncu kuralımız genel ağ adreslerinde kullanılır diyor. İşte bu internetle uğraşırken falan görüyoruz. T D K nokta gov nokta T R örneğinde olduğu gibi matematikte çarpma işareti yerine kullanılır diyor. Zaten bunu matematiksel işlemlerde sıkça görüyoruz ve kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, noktalama işaretleri sorusunda en büyük yardımcımız olan nokta işaretiyle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Videolarımızın devamı gelecek. Bizi takip etmeye devam edin gençler. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.